Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle kamerayı düzelteyim. Ay. Mutluyum. Yine sınıf arkadaşım bana bir şöyle hediye yapmış. Ee, Metehan yapmış, Duru yapmış. Sizleri seviyoruz. on üzerinden onluk bir paket diyor. Esila Hanım'a da sizleri seviyoruz. Muah, aşk, aşk. Başlayalım. Şöyle tam gözükmüyor ama acayip güzel. Açmak da istemiyorum böyle durunca. Ben bunu bugün serviste unutmuşum. Ay dün. Ondan dolayı geçer. Güzellik şaka mı? Boş. Kadar. Seni seviyorum. Kanala abone ol. Oh my god. Bunu Duru yapmış. Kırmızı bir şey gözüktü. Bu da vardı şu an bir şey yok. Bu Duru'nunkileri buraya koyalım. Duru bir tane böyle bir şey yapmış. Metan yapmamış. Böyle. Ha hayır hayır. Bunu şey yapmıştı. Ela diye bir kız yapmıştı. İsmini yazmamış. Çok karışık olmuş. Senici iki YouTube. Anlayamıyorum ki. Brawl Stars falan yapmış. Böyle. Güzel. İdare eder. Şöyle. Hmm. Tablet herhalde ya. Bu ne? Hmm. Telefon. Bilgisayar. Ah, Hello Kitty'nin tatlılığı şaka mı? Esma Su diye benim bir arkadaşım var. Oradan burada, buradan onu öpüyorum ben. Bilgisayar. Hızlı hızlı göstereceğim çünkü çok şeyler var.
İçi böyle boş ama. Şu e, telefon kutusu. Bunu da Duru yapmış herhalde. Metehan şu kutuyu yapmış. Bu arada Metehan'ın ve Duru'nun acayip fazla şeyleri var. Aa, burası açılıyor. Bu Metehan yapmış. Herhalde. Boş. Metehan yaptığı en güzeli. Herhalde. Pardon Metehan, çok özür dilerim. İlk katmandan neler çıkıyor? Aa, bunun aynısı bende var. Onu da Metehan vermişti ve Duru vermişti. Böyle. Çok güzel. Bunun da aynısını yapmış ya. Papit. Şöyle kalem. Bunu da Ela yaptı. Of. Bir kat daha. Bunu Ela yapmış. Brawl Stars yazmış. Jenny falan yazmış. Bunun aynısını yapmış ya. Niye aynısını yapıyorsunuz? Ela. Of. Burada ikisi hepsi var. Ama aynısı hepsi de. Hep aynısını veriyorlar. Metan da aynısını vermiş ya. Yine beş şey vermiş. Bu arada bu geçersiz, haberiniz olsun. Aa, Ela verdi bunu bana, inanıyor musun? Bunun Nisa diye bir kız varmış. Hmm. Aynısı. Neyse, ben şimdi ortalığı toplayacağım. Şöyle. Barbie'lerimi çok sormuş Duru diye bir kız. Şöyle. Ve sizi öptüm.